Bir İclal Aydın şiiri. Her şeyin başladığı yerde. Ben sana sevmenin ne demek olduğunu öğrettim. Sen de bana seni sevmenin ne kadar yanlış olduğunu. Şimdi, şimdi sırada gitmek var. Yüreğimde kalan emanet sevgini vererek çıkacağım hayatından ve, ve nasıl girdiysem yalan gözlerine öylece akıp gideceğim. Birkaç damla gözyaşıyla birlikte yanaklarından süzülüp dudaklarında son bulacağım. Hani, hani her şeyin başladığı yerde. Şimdi sırada susmak var. Şiir bitince başlayacak sessizliğim. Duymayacaksın bir daha seni seviyorum sözünü benden. Bir başkasının söylediği en güzel söz bile titretemez yüreğini bundan sonra. Titretemez yüreğini. Ve hiçbir şeyin değerini kavrayamaz benliğin. Ben sustukça suskunluğum saklıdır ihanetinin suçlusu olan dilinde. Hani bana her şeyim dediğin, yani, yani yalanlarınla yaraladığın yerde. Ben sustukça gülmeyecek senin yüzünde. Şimdi sırada gülmek var. Gözyaşıyla geçen yıllara inat gülmek. Yağmurlarla yarışmaktan vazgeçmek. Ama ben sende unuttum gülüşümü. Girişinde parkı olan şehirlerde kaldı tüm sevinçlerim. Çokça aşk, özlem ve gözyaşı. İşte, işte sana gençliğim. Oysa ki her şey güzeldi. Bir zaman adam gibi ağlamak bile koymuyordu. Bugünkü sahte gülüşler kadar.
Şimdi sırada sahte yürekler var. Sonsuza dek diyen dillere, aşkın gücüyle aşılan yollara. Kollarımda beklerken, ellerde gördüğüm sahte yüreklere ve bana hatırla diye bıraktığın gecelere. Sahtelik nerede başlar bilir misin sen? Sevgiyle çarpan kalbin ihanetle durduğu yerde. Şimdi, şimdi sırada maziyi gömmek var. Sonu hüsranla biten seneleri. Hepsi seninle yaşanmıştı. Mevsimlerin bir tadı vardı eskiden. Seni bana sevdiren yüzündeki imkansızlıktı. Mutluluk mu? Uzun zamandır uğramadı. Çünkü o uzaktaki bir şehrin tozlu kaldırımlarında kaldı. Şimdi, şimdi sırada özlemek var. Huzurla geçen yılları, yalansız, dolansız, tüm saflığınla kollarımda uyandığın sabahları. Terminallerde yaşanan burukluğu ve geceleri uyurken yanımda duran sıcaklığı özlemek. O sıcaklık şimdi resimlerin hatırlattığı anılarda saklı. Şimdi, şimdi sırada unutmak var. E yaşanan ya da yaşanamayan güzel günleri. Büyüsü bozuldu bu sevdanın. En iyisi kurutmak hayalleri. Ve bir daha korumamak, düşünmemek geçmişi. Geçmişi ve sürdürmemek yalan yüreğinde yarattığı hiçbir geleneği. Bir güzelliktin uzun zaman önce yüreğimde yer eden, şimdilerde ise çirkin ruhunla birlikte kaybolup giden.
Şimdi sırada teşekkür var. Sevgili olmaya başardığın zamanlarda yaşattığın mutluluklar için, pınarlarımı kurutup başkasına ağlamamı engellediğin için, benliğinde yer eden anıları benimle yaşamayı tercih ettiğin için ve en önemlisi bir dilim ekmeği ikiye böldüğün için. Aslında sana o kadar çok teşekkür borçluyum ki, kalabalıklar ortasında yalnızlığı tattırdın. Bakamaz oldum uğruna kırdığım dostların yüzüne. Açamıyorum odamın penceresini. Güneşe olan utancımdan o çok sevdiğim rüzgar benden uzakta esiyor şimdi. Sonbaharda küstü. Yapraklar öyle güzel sararmıyor. Oysa, oysa tek sırdaşımdı. Seni bana sevdiren Kasım yağmuru. Gençliğimi çöpe attım sayende ve yıktın beni ayakta tutan son umudu. Teşekkürler sevgilim. Son kez teşekkürler. Şimdi herkes biliyor gözlerinin kahverengi adında yalancının biri olduğunu. Yalancının biri olduğunu.